Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba, emeklilerin iftar sofrasındaki bir yıllık kayıplarını değerlendirdi. CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba şunları söyledi. Bu yıl artan hayat pahalılığı nedeniyle emeklinin iftar sofrası bir yıl öncesine göre boş kaldı dedi ve şunları ilave etti. En düşük emekli aylığına yapılan %66'lık artış emekliyi açlıktan kurtaramadı değerlendirmesini yapan Veli Ağbaba, emeklinin iftar sofrasındaki öğünleri geçtiğimiz yıla göre daha fazla azaldı. Emekli iftar sofrasında salata yapmak dahi lüks olurken emeklinin sofrası kuru ekmek ve zeytine mahkum oldu. Deyim yerinde ise emeklilerimiz iftar yapamadan oruç tutmak zorunda kalacak dedi. Ağbaba'nın konuyla ilgili açıklamalarının tamamı ise şu şekilde. Geçtiğimiz yıla göre fiyatlar nedeniyle ekmekten margarine, mercimekten tavuk etine birçok temel besin maddesinde emeklilerin kaybı arttı. 1500 TL en düşük emekli aylığı 2022 için belirlenen en düşük 2500 TL emekli maaşının alım gücü olarak üstünde kaldı. Geçtiğimiz yıla göre en düşük emekli aylıkları kıyaslandığında emeklinin kaybı patateste 334 kilo, domateste 140, salatalıkta ise 67 kilo kayıp yaşandı. Bakliyat ürünlerinde yaşanan kayıp ise mercimekte 73 kilo, nohutta 37 ve pirinçte ise 25 kilo oldu. Emeklinin sofrasındaki en az kayıp ise ekmek ve zeytinde gerçekleşti. Geçtiğimiz yıla göre en düşük emekli aylıklarında ekmekteki kayıp 7 adet olurken zeytindeki kayıp 7 kilo oldu. Emekliler bu yıl iftar sofrasını en iyi ihtimalle sadece kuru ekmek ve zeytinle kurabilecek. Et ve Süt Kurumu'nun son zamları ile birlikte ayda yılda bir de olsa emeklilerin sofrasına koyabildiği et de son zamlarla birlikte yok oldu. En düşük emekli aylıkları ile kıyaslandığında emeklilerin sofrasındaki kayıp ette 11 kilo, tavukta ise 29 kilo oldu. En düşük emekli aylığı son bir yılda %66 oranında zamlanırken domatesin fiyatı sadece son bir yılda %169, salatalığın fiyatı %150, maydanozun %146 ve rokanın fiyatı %139 zamlandı. %66'lık artış emekliyi açlıktan kurtaramadı. Emeklinin iftar sofrasındaki öğünler geçtiğimiz yıla göre daha fazla azaldı. Emekliye iftar sofrasına salata yapmak dahi lüks olurken emeklinin sofrası kuru ekmek ve zeytine mahkum oldu. Deyim yerindeyse emeklilerimiz iftar yapamadan oruç tutmak zorunda kalacak dedi. Emekliler her yıl olduğu gibi bu Ramazan'ı da açlığın gölgesine karşılıyor. Türkiye'de 8 milyon emekli ve hak sahibi asgari ücretin altında aylık alıyor. Ama iktidar emeklilere verilen zammı ve 100 TL'lik zammı ikramiyeleri müjde gibi sunmaya, emeklilerimizle alay etmeye devam ediyor. En düşük emekli aylığı asgari ücret seviyesine eşitlenip aylık bağlama oranlarında yeniden değişikliğe gidilmediği sürece emeklilerimiz çalıştıkça yoksullaşmaya devam edecek. Ayrıca buradan bir kez daha iktidara sesleniyoruz. Emeklilerin bayram ikramiyeleri bu bayramda asgari ücret tutarında ödensin. En azından bu bayramda emeklilerimiz bir nebze de olsa rahat etsin dedi.
Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.